Lady. Heh, gel. Gel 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 gel. Sen tek mi kaldın? Anam. Dur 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 dur, ışığı yakalım. Dur Lady dur. Dur seni ezmeyeyim. Dur kızım. Heh. Dur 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 dur. Dur Lady dur dur. Gel. Gel kızım gel. Lady gel kızım. Gel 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 gel. Sen yedin mi mamanı? He? Mamanı yedin mi sen? Senin suyunu bir yenileyelim. Fıştık. Sen tek mi kaldın? He? Sen tek mi kaldın? He? Seni götürmediler mi? Yazlığa gitti onlar. Günleyenler yazlığa gitti yazlığa. Günleyenler yazlığa gitti Lady. He? Kızım. Gel senin suyunu koyalım. Mamanı koyalım senin. Gel. Gel gel. Didi. Gel. Didi gel. Gel gel gel. Gel kızım. Gel gel. Gel gel. Burası da karanlık arkadaşlar. Şu ışığı da bir açayım. Gel Lady gel. Gel kızım. Gel. Lady'nin suyunu koyalım. Biliyorsunuz ev ahalisi yazlıkta olduğu için arkadaşlar ben gitmedim. Onların akrabaları var. Şuradan dolduralım. Lady geliyor mu Lady? Şöyle bir dolduralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Dol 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 dol. Aman aferin, çok güzel. Hemen bunu dökerim biraz. Şöyle yapayım. İyi bari dökülmedi. Çok genelde sakar arkadaşlar. Bir dakika şunu bir dakika arkadaşlar. Evet. Lady. Ne yapıyorsun? Kızım.
Gel. Gel. Gel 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 Lady gel. Lady gel. Şimdi böyle biraz dikkatli getiriyorum da. Evet. Geldik. Geldik. Lady'nin yemi var. Başka yemi var. Yemi de şöyle göstereyim size. Bakın yemi bu şekilde var arkadaşlar. Yemleri zaten burada. Şöyle koyuyorum bir kez daha arkadaşlar. Zaten Lady'nin maması da burada görüyorsunuz dolu. Lady'nin maması da var burada arkadaşlar. Suyunu da verdik. Lady'nin. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Lady? Kızım ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Ha, iyi misin? Ne yapıyorsun Lady? Ha? Herkes gitti mi seninle? Ha? Gitti mi? Gittiler mi? Ha? Lady gittiler mi kızım? Ha? Gittiler mi? Nereye gitmişler? Nereye gitmişler? Şöyle bakayım nereye gitmişler? Ha? Sen kaldın mı burada? Gel gel gitme gel. <laughs> Gel Lady gel gel. Gel kızım. Bak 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 nereye gidiyorum? Bak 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 bak. Bak bak bak. Ah, yayıl babam yayıl. Yayıl babam yayıl. Oh keyfine bak Lady. Dur şimdi senin yanına geleceğim ben. Senin yanına geleceğim şimdi Lady'cim. Lady. Bir dakika. Bir saniye. Dur bekle bekle. Geliyorum Lady. Lady. Ne yapıyorsun? O ağza bak. Gitme gitme gel. Gel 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 Lady gel. Bak, gittin mi gene? Gene gittin mi ya? Lady. Lady.
Şunu şöyle koyalım da. Lady çık çık oradan. Lady. Lady. Kız. Ne desin? Bak ya. <laughs> Lady. Lady. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ha? Hadi tipe bak. Lady. Kız. Kızım. Kızım. Lady. Şşt, şşt, şşt. Mamanı yedin mi mamanı? Ha? Gel. Gel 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 gel. <laughs> Lady ne yapıyorsun orada? Lady. Lady. Gel gel buraya gel gel gel. <laughs> Gel gel. Gel, ne oldu? Gel buraya gel. Kızım gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel kız. Gel gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Lady ne yapıyorsun? Tipe bak ya. Ne yapıyorsun? Ha, çık oradan hadi. Çık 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 çık. Çık oradan. Gel. Gel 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 gel. Gel kız. He, oyun mu oynayacaksın? Dur senin bir oyuncağını getireyim ben. Getireyim ben. İstiyor musun? Getiriyoruz. Al bak bak ne var orada. Oo, oyna oyna bakayım. Değil mi? Güzel mi? Bak bak çok güzel çok güzel bak. Atıyorum atıyorum bak atıyorum. Koş yakala. Kız koşsana. Allah Allah. Gitsene kız. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu attığım an direkt olarak koşacak. Bakın iyi izleyin, direkt olarak koşacak. Bak. 3. <laughs> Şu an büyük ihtimal hareket halinde kuyruğunu sallıyor. 2.
Ve bir. <laughs> Gördünüz mü? Nerede Lady o? Nereye gitti kızım o? Ha? Nerede? Bak burada, burada, burada. Bak, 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 bak. Hazır mısın? Hazır mısın? 3, 2, 1. Attım. <laughs> Tabii hızlı gitmediği için koşmazsın. Hızlı gitmediği için koşmazsın. 1. Lady, Lady, Lady. 2. Lady. 3. Koş. Koş, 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 koş. Gel. Göremedin değil mi? Nerede ha? <laughs> Göremedin ha. Ben de göremiyormuşum. <laughs> Lady bak. Kızım, kızım buraya bak. 3, 2, 1, fırla. Görmedi ki. Şimdi sıradaki malzememiz bu arkadaşlar. Şu Lady. Lady hazır mısın? Bunu yakalamanı istiyorum. Tut bunu, yakala. Hop. <laughs> Hızlı gitmedi ha. Değil mi? Hızlı gitmedi. Nesnenin arkasından koş oyun oynuyoruz arkadaşlar. Lady ile. 3, 2, 1, koş. Ne oldu? Niye miyavladın? Ne oldu? Yakalayamadın mı? Bunu da beğenmedik. Bunu da beğenmedik. Beğenmedik. Ne yapalım? Beğenmedik. Beğenmiyoruz. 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 O zaman dur. Başka bir çare bulacağız. Dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Arkadaşlar bulduk. Bir şeyler bulduk ama. Gel bunlarla oyna gel. Lady gel. <laughs> Badminton topu. Gel Lady. Lady. Neredesin kız? Bak atıyorum bir tane, yakala onu. Ya. Kız yakalasana. Bak ya. Yakalamıyor da hiç. Heh. Şükür 3 tane attım, üçüncüsünde mi gördün? Nereye gidiyorsun kız? He? Lady ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak atıyorum. Koş yakala. Lady, Lady gel buraya. Şşt. Ne oldu kız? Nereye gidiyorsun?
Gitti. Ne yapacağız? O da gitti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amaç ne? Derdin ne senin? Söyle de öğrenelim. Derdin ne arkadaşım? Derdin ne? <laughs> Derdin ne senin? Söyle. Dedi derdini söyle. Derman bulalım sana ha? Derdin ne? Niye oraya yattın? Bak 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 bak. <laughs> Tövbe ya Rabbi. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Şunları bir toplayalım da. Lady belli kendince hareket etmek istiyor. Ona da hak vereceğiz tabi de. Şimdi bir yalnızlık hissiyatı oluştu. Arada bir ben onu ziyaret edeceğim arkadaşlar. Şimdi başına bir iş gelmesin, kuyruğu muyruğu sıkışır mıkışır. O yüzden emaneten ben ona bakacağım arkadaşlar. Kuzenlerimin kedisi olduğu için onlar da Ayvalık'a gitti yazlığa biliyorsunuz. Emaneten ben bakacağım. O yüzden ben bunu nereden aldım? Şuradan mı aldım? Nereden aldım ben? Şuradan, şuradan mı? Şuradan, şuradan aldım herhalde. Allah. Zaten video kayıtlarında var o. Evet, Lady'yi de son defa göstereyim. Videoyu da bitirelim arkadaşlar. Lady Hanım, neredesin? Lady, görüşürüz de. Hadi görüşürüz de. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.